Ama anam da orayı diyor zaten. Anam diyor ki ılhamurun etrafını altını doldurun diyor. Anam öyle söyledi.
Nereden dolduracağını
E, ılhamurun berisine diyor hatta. Anam hep öbürtüsüne diyor hatta. Ilhamurun.
Taş olur mu ya?
Ya işte dedi ona. Bilmiyorum.
Burası o yanlış konuşuyor onu da.
Herhalde orada yarık oyuk bir şeyler var ki. Yani fındık bir şey yapılmıyor demek ki. Bayağı doldu burası. Hı. Ha. Mehmet abim teftiş ediyor diyelim. Hadi hayırlı işler size. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Görüşürüz. Ne böyle işte. Bakın dozer de orada da. Kepçe devam ediyor. Daha burada dünyanın işi var da. Belki bir on kamyonda taş çakıl var belki burada.